Ama tecrübe çok önemlidir bu işte sevgili Tuana.
<laughs> Hop çevirdi.
<laughs> İngilizce no problem, you know. Hadise, suddenly my life was like a river, take me to places, but I don't want to go. Let me live side beside the river, baby.
Oh.
Hey man.
Ah. Oh no. What are you talking about?
Hey.
What are you talking about? Bir de İngilizce İngilizce aksanla mı konuşsak?
E, this is a pop. İngiliz, Amerikan aksanı mı olsun, İngiliz aksanı mı?
İng bir de İngilizce hep Amerikan e, var.
İkisi de var mı ikinizde de?
<laughs> Yok ya.
Ben Erzincan İngilizcesi konuşabiliyorum.
Yes, yes. Yes.
Ha kardeş.
Yes, we, we got it all, right? We, no problem for us.
Uh, this is, is superb. Why is this why? E, <laughs> Gel ma.
What are they talking about? What is that shit?
<laughs> Bu e, kapalı çarşı İngilizcesi.
Aynen. Bu esnaf İngilizcesi.
<laughs>
Ya ben seni yerim. Sen ne tatlısın ya.
Teşekkür ederim. O sizin, o senin
Evet ya.
Allah'ım ya Rabbim.
tatlılığın. Vallahi.
Seviyorum seni.
Teşekkür ederim. Ben de öyle. Seni çok seviyorum.
Ama beni seç.
<laughs> Ya. İnan, herkes birbirini övüp övüp beni seç diyor ya.
<laughs>
İnanılmaz ya.
Aa, Burak, sana hayranım ama beni seç.
Yani hepimiz sana faydalı olabiliriz. Estağfurullah. Estağfurullah.